Canım hocam, şimdi bugün konuşmak istediğim konu kader ve özgür irade. Kaderimizde yazılıysa, kaderi biz ne kadar yönlendirebiliyoruz? Özgür irade ne zaman devreye giriyor?
Her tekamül insanı daha yumuşak yapar. Daha hilim sahibi yapar.
Kalem yazdı, kırıldı, bitti. Bu ne demek? Kader oldu, bitti.
Yazıldı bitti.
Kime göre?
Aslında biliyor musun, mutluluk ve özgüven Kur'an'ın emirlerine uymaktan geçiyor. Şükür memesini emmezsen Allah şükredecek şey vermez.
Bu dünyada her şeyimiz bize verilmiş. 3 aşağı 5 yukarı burada bir değişme olmuyor. Ne oluyor?
Bir insanın mutsuzluğunu gideren tek şey ne biliyor musun?
Ekin Olcayto YouTube kanalına hoş geldiniz. Değerli hocamız Cemalnur Sargut'la ve sevgili Kerim Güç'le Ramazan sohbetlerimiz devam ediyor. Çok teşekkürler efendim tekrar bugün de bizi evinizde ağırlıyorsunuz.
Estağfurullah. Biz teşekkür ederiz.
Estağfurullah.
Allah razı olsun.
Canım hocam, şimdi bugün konuşmak istediğim konu kader ve özgür irade. Şimdi Levh-i Mahfuz'dan bahsetmiştik daha önce. Her şey bir kitapta bizim kaderimizde yazılıysa, kaderi biz ne kadar yönlendirebiliyoruz? Özgür irade ne zaman devreye giriyor? Bütün bunları sormak istiyorum bu bölümde.
Biz onu biraz cüz'i irade diyoruz. Kader kesinlikle levh-i mahfuzda yazılmış ve kalem kırılmıştır. Yani herkesin kaderi önceden bellidir. Bunların iki kader şeklinde belli olduğunu biliyoruz Kur'an'ın bize verdiği bilgiye göre.
Hı hı.
Levh-i mahfuz, levh-i muallak. Muallak olan kader, işte senin duana, gayretine bağlı olan kısmı. Yani hadiseler, öz hadiseler değişmez. Fakat bu hadiseleri yaşayış biçimimiz değişir. Eğitimimize, Allah'la olan irtibatımıza, o Allah'a olan aşkımıza ve kulu Allah'tan dolayı sevmemize göre hadiseleri güzel de karşılayabiliriz, kötü de karşılayabiliriz. Mesela Allah korusun evlat kaybı insanın aklını kaybettirecek kadar büyük bir acıdır. Ama manevi insanlar verenin ve alanın o olduğunu bildikleri için bundan üzülürler, acı çekerler, sarsılmazlar. Kalplerindeki huzurda bozulma olmaz. O yüzden de hadiseler insanları etkilemez. Hakiki insanları çok etkilemez. Yani buna kaderi güzel yaşamak denir. Peki cüz'i irade nedir?
Cüz'i irade külli tanıyana kadar senin yaptığın gayrettir. Şimdi örnek hikaye anlatmak istiyorum. Fih'ten. Hazreti Mevlana anlatıyor. Peygamber Efendimiz Hazreti Abbas henüz Müslüman olmamış. Esirleri yakalamış. İçinde Hazreti Abbas da var. Çeke çeke Medine'ye götürüyor. Hazreti Abbas da diyor ki senin gibi af peygamberi nasıl böyle gülerek bizi topladı, bağladı, çeke çeke götürüyor. Gülmüyorum diyor. Sizi cehennemden aldım, cennete çekiyorum. Gelmem diye direniyorsunuz, ona şaşırıyorum diyor. Şimdi bu çok güzel bir hikaye. Şimdi ne olmuş? Peygamber Efendimiz Allah'ın emriyle esirleri bağlamış. Bağlayışta bir hata yok, orası kader. Fakat amcasının elini bağlarken biraz fazla sıkmış. Orası cüz'i iradesiyle yaptığı bir şey. Onun şekli. Yani yapmak emir, yapma şekli biraz fazla bağlamış.
Şekli.
Ne olmuş? O gece sabaha kadar peygamberin eli ağrımış.
Ha.
Yapma şeklindeki acı verişten dolayı peygamber bile, koskoca peygamber bile o acıyı hissetmiş. Buradan anlaşılıyor ki mesela ben sana haşa ya da sen bana diyelim kızacaksın. Şöyle de kızabilirsin.
Estağfurullah.
Canım hocam bunu yapmasaydınız daha iyi oldu da diyebilirsin. Bir tokat atarak da kızabilirsin.
Estağfurullah.
Şimdi onu yapma şeklin senin o andaki nefsani durumunla alakalı. Anlatabiliyor muyum? Eğer tekamül etmişsen her tekamül insanı daha yumuşak yapar. Daha hilim sahibi yapar. Hilim yumuşaklık demek. Ama ondan önce, tekamülden önce ise daha hiddetli, şiddetli, öfkeni yenemeyen bir insan olursun. Onun için kaderi yani yaşamak mutlaka yaşanacak ama güzel karşılamak senin imanınla alakalı bir şey. Onu geliştirirsen kader çok güzel.
Peki kaderi mutlak deyince ne anlamalıyız? Yani doğduğumuz anda neler kesinleşir ve hiçbir şekilde değişmez?
Şimdi ben ondan evvel şunu söylemek istiyorum. Annemin söyledikleri çok güzel. Ben her zaman modern insanın şöyle bir ihtiyacı var. Diyor ki özellikle bu kader konusunda bana bir tane cevap ver. Yani ben kader var mı, yok mu, emin miyiz, değil miyiz? Bu zaten çok uzun zamandır tartışılan bir konu. İslam aleminde de daha evvelden de.
Ben hep şöyle düşünüyorum. İbn Arabi'nin çok güzel bir sözü var. Hem evet hem hayır diye. Sorunun tam bir cevabını verebilmek için hangi karşıdaki insanın hangi seviyede olduğunu bilmek gerekiyor. Bu şu gibi. Diyoruz ya su akar. Mesela bu doğru bir kelime mi? Su akar. Hayır değil. Su akmayabilir. Su eğer sıfırın altında bir derecedeyse donar.
Donabilir.
Sıfırın üstünde bir dereceyse de hava şey haline gelir.
Buhar halinde.
Buhar haline gelir. Dolayısıyla akışkandır, katıdır veya buhardır. Aynı mevzuda işte annem mesela şunu söylüyor. Diyor ki kalem yazdı, kırıldı, bitti. Bu ne demek? Kader oldu, bitti.
Yazıldı bitti.
Kime göre? Yani hangi insan tipine göre kader yazıldı, bitti? Evet, yazıldı, bitti.
Yani kim nasıl idrak ediyor?
Kim nasıl idrak edecek? Kim nasıl idrak edecek?
Yani herkese göre yazıldı bitti ama kim nasıl?
Herkese göre yazıldı, bitti. Ama bunu kim nasıl idrak edecek?
Ama kim nasıl?
Bunu benim seviyemde bir insan, benim seviyem nedir? Her şeyi Allah'tan bilebiliyor muyum? Hayır. İstiyor muyum? Evet. Ama bilmiyorum. Ben bilmiyorsam eğer her şeyi Allah'tan, bana göre kader henüz bitmemiş. Kaderin yazılmış olması bitmemiş. Ben onunla ilgili herhangi bir değişiklik yapabilirim diye düşünebilirim.
Hı.
Ama eğer bir insan diyorsa ki her şey Allah'tan geliyor ve bunu gerçekten canı gönülden, kalpten inanıyorsa buna, o insan için gerçekten bitmiştir. Dolayısıyla bir sorunun bir tek cevabı yok. Herkesin içinde bulunduğu duruma göre. İslam'ın bakışı açısından baktığımızda İslam orta yol demek. Tabii ki İslam'ın içerisinde birçok farklı fraksiyonlar oluşmuş. Mesela işte Emeviler kadercilik veya cebriye dediğimiz bir yöntemi benimsemişler.
Hı.
Sadece kader vardır, Allah'ın yazdığı kader vardır, başka hiçbir şey yoktur. Abbasiler tam tersi, onlara karşı bir şey belirlemişler. Onlara da Mutezile denmiş. Mutezile'de tamamen cüz'i irade vardır, külli irade kesinlikle yoktur. Ehli sünnet dediğimiz ara insanlar ve gerçek manada sünneti yerine getirmiş olan insanlar da orta yoldur. Biz yapacağımızı yaparız, ondan sonrasını Allah'a bırakırız. Bunun adına da tevekkül denmiş. Biz orta yolun, madem ki orta yolun temsilcisiyiz İslam olarak, biz bu iki yolun arasında tam durmamız gerekiyor ve tevekkülü yerine getirmemiz gerekiyor. Cüz'i irademizle yapabileceğimiz her şeyi yapıp daha sonrasını külli iradeye bırakmak gerekiyor diye.
Şimdi Kerim'in anlattığını ben bir hikayeyle teyit edeyim, müsaade edersen.
Estağfurullah hocam.
Abdülhamit zamanında biliyorsun çok mübarek bir padişah. İçeride Nurul Arabi adlı o devrin çok büyük şeyhlerinden birini davet ediyor. Kendisi yanına çıkmıyor. Bütün saray halkı Nurul Arabi'yi dinlemeye başlıyor. Bir sürü sorular geliyor. Hazret şakır şakır akıyor. Bir süre sonra Abdülhamit içeriden diyor ki bir sorun bakalım diyor. Cüz'i irade diye bir şey var mıdır?
Nurları bir diye soruyorlar, gülüyor. Yoktur. Abdülhamit biraz sinirleniyor. Nasıl yoktur? Allah söylüyor cüz'i iradenin varlığını. Gülüyor tekrar gidince bu soru. Bakın diyor, ben şimdi diyor şu anda padişahın aleyhine konuşabilir miyim? İçeriden beni dinlediğini biliyorum. Bildiğim için konuşamam. Şimdi diyor Allah'la böyle irtibatı olan kimse her şeyi onun bildiğini, her şeyi onun yarattığını bilen kimse için artık kendi cüz'i iradesi kalmaz diyor. O baştan başa külli irade olur diyor.
Ay, ne kadar güzel bir cevap vermiş.
Ama eğer diyor henüz ata değer veriyorsan, devene değer veriyorsan önce bağlayıp sonra emanet edersin.
Sonra
O zaman cüz'i irade onu bağlamaktır.
cüzdanı. Allah malını biliyor. Bizim gibi insanları biliyor. <laughs> Neden bizim malını biliyor? Eğer dese ki her şey benden kaynaklanıyor ve sizin hiçbir cüz'i iradeniz yok dese biz yatacağız.
Biz yatacağız.
Evet.
Şimdi onu soracaktım. Yani her şey Allah'tan fikri bizi tembelliğe yöneltmemeli değil mi?
Tabii, tabii, tabii.
Yöneltmez. Şöyle ki biz Kur'an'ın emirlerine uymak zorundayız. Yani aslında biliyor musun, mutluluk ve özgüven Kur'an'ın emirlerine uymaktan geçiyor. Yani sen Allah'ın istediği bir şey yaparsan o kadar mutlu ve kendini seviyorsun ki işte ona özgüven deniyor.
Hı hı.
Şimdi böyle bakarsan Kur'an gayret et diyor. Kur'an'ın bir emri var, gayret et.
Gayret et.
Kur'an demiyor ki senin kaderine uy, yat, hiçbir şey.
Tabii.
Kur'an diyor ki gayret edeceksin.
Tabii.
Hiçbir şey bilmiyorsun. Ve her şey senin gayretine bağlı. Yani Mevlana Hazretleri'nin çok güzel bir sözü var. Şükür memesini emmezsen Allah, Allah şükredecek şey vermez.
Hı hı. Hı hı.
Ha.
Onun için sen bir kaderim şuymuş buymuş bilmiyorsun. Sen gayret edeceksin.
Tabii.
Devamlı. Şimdi bak birçok dizide de görüyorum. Çok da beğeniyorum. Dün gece gene seyrettim. Yani bir insanın mutsuzluğunu gideren tek şey ne biliyor musun? Başkasına hizmet et. İşte o bir gayrettir.
Gayret.
O gayreti edince kendinle meşgul olmaktan vazgeçiyorsun. Başkasına hizmet etmenin zevkini yaşıyorsun. Zaten başkası yok, hepsi Allah.
Hı.
Allah'a hizmet etmiş oluyorsun. O da sana sonsuz bir huzur veriyor kalp.
Ne kadar güzel. <clears throat> Peki mesela şimdi kaderde her şey varsa ve bizim kaderimizde bir kötü bir şey varsa, mesela katil olmak, Allah korusun.
Hı.
Hı hı.
Biz kendimiz seçeceğimiz yollarla bunu iptal edebiliyor muyuz?
Tabii.
Yoksa bu kaderi mutlaktır. Yani sen bunu yaşayacaksın ve bu acıyı çekeceksin.
Hemen söyleyeyim. Eğer sen cemali bir isme sahipsen katili harpte oluyorsun. O zaman da kahraman oluyorsun.
Kahraman oluyorsun.
Tabii.
Evet. Yani katil olmuyorsun. Allah için öldürmüş oluyorsun. O gene de öldürmüş oluyorsun. Bir.
Yani bir şekilde o yaşanıyor
O yaşanıyor
Yaşanıyor.
mutlaka.
Evet.
mutlaka.
Evet.
Ama pozitif yaşamak var, negatif yaşamak. Nefsin için öldürdüğün zaman sen Allah korusun felakete uğruyorsun. Yani cezalandırılacak şey nefsin için yaptığın şeyler.
Peki kaderi mutlak demiştik, sonra
Evet, cevabını veremedik değil mi onun?
veremedik onun. Yani işte bir doğuracağımız çocuk, evleneceğimiz kişi, bunlar mıdır değişmeyen?
Ya rızk insanın değişmiyor. Ya en azından bizim algıladığımız, tabii bunu %100 bilemiyoruz ama bizim sufilerden duyduğumuz kadarıyla mesela annen baban değişmiyor. Doğacağın gün değişmiyor. Öleceğin gün değişmiyor. Rızkın, bu dünyada alacağın rızkın değişmiyor. Yani aslında teorik olarak bu dünyada her şeyimiz bize verilmiş. 3 aşağı 5 yukarı burada bir değişme olmuyor. Ne oluyor? Annemin dediği gibi bunları yaşamada bir değişiklik. Yani her iki insan bir yere bakıyor.
Algılamada.
Biri bambaşka görüyor, öbürü bambaşka görüyor. Biri mutlu oluyor, biri mutsuz oluyor. Tam aslında çok basit manada o yarısı dolu bardak gibi. Bir adam yarısı dolu diyor, bir adam yarısı boş diyor. Biri üzüntü içerisinde, biri mutluluk içerisinde ama aynı şeye bakıyorlar. O değişmiyor. Bizim ona bakış açımız değişebiliyor. Bir de kaderde şu var. Onun için gayret çok önemli diye şöyle bir şey anlatılır. Tabii İbn Arabi'den bu güzel bir şey aslında. Derler ki kader değişmez. Yani Levh-i Mahfuz'da yazılmış. Levh-i Mahfuz'da yazılmış bir şey muhakkak inecek. Burada gerçekleşecek. Fakat onun gerçekleşeceği yer konusunda İbn Arabi'nin fikirleri içerisinde bize misal alemi diye bir alemden bahsedilir. Rüya alemi.
Hı hı.
Eğer gerçek manada bir evliyanın, gerçek bir Allah dostunun duası olursa ve başına kötü bir şey gelecekse Allah onu rüya aleminde yaşatıp
Yaşatıyor.
Şimdi Kerimciğim, orada çok önemli bir nokta var.
bu dünyaya...
Birincisi, deminden beri konuştuğumuz konu kalem kırılmış dedim ya.
Hı hı.
Demek ki bu ezelde yaşanmış. Burası sadece hatırlama yeri. Eflatun da bunu söylüyor. Peygamber de bunu söylüyor.
Evet.
Yani burada kaderi hatırlıyorsun ve idrak ediyorsun. Anlatabildim mi? Kaderde değişme olamıyor onun için. Bitmiş. Fakat idrakte değişme, algılamada değişiklik oluyor. Misal aleminde onlar idrak ediyorlar. İdrak sahibi misal alemindedir.
Hmm.
Bu alemde olanlar sadece onunla ilgili fikir ileri sürerler.
Hı.
Mutluluk Allah'la ilişkidedir. Başka hiçbir yerde mutluluk olamaz.